Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bu tarafa doğru inişimizi yapalım. Şöyle. Adamlar çok çok. Tamam, bunu aldık. Şöyle çekelim. İkimiz de. Oo, bu ne oğlum, bu ne? Bizi burada yaşatmazlar bunu. Peki. Şöyle şunu da mermisini yenileyelim. Şu taraf var, şu taraf var. Oo, beleşten ki severiz.
Hadi.
Şurada adam. Oy, nerede? Şu ne ya? Çok geliyor. Tamam, şunu da aldık. Abim canımız yok, canımız yok. Biz kaçalım. Şu Allah tarafı tamam, bulduk. Çok iyi oldu. Tamam, 3 kask. 3 kask. Şunu şöyle. Oğlum can, bir tane kit falan yok mu lan? Ha tamam, buradan belki de çıkar diyeceğim de çıkmadı. Şu pompalının yerine bunu alalım. Şu mermiyi de alalım. Dur. Aa, tamam, 5 tane olsa bulduk. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Parayı ver. Tamam, kit de bulduk arkadaşlar. Çok iyi oldu. Tamam. Bunu da bulduk. Şunu şöyle basalım. Karşıda adam indi. Gördüm. Biraz vurdum. Çok abi. Git oraya. Arkamızdan adam indi. Şu yukarı. Nereye gitti? Neyse biz şu içeri doğru gidelim. Yukarıda. Nerede bu? Nerede? Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir tane paraşütle daha adam indi. Gördüm onu. Birileri var. Şunu çekelim. Aa, arkamdan. Nasıl vuramadık? Üf. Kaç. Adam yani bizi bir mermi vurursa var ya, biz gittik. O yukarı var. Şunu alalım. Şunu çek. Şunu da çek. Yukarıda bir kişi sıkıyordu. O nerede? Şu tarafta. Aa tamam. Bir ses var. Bir ses var.
Tamam, bunu da aldık. Arkadaşlar bayağı kilimiz var. Adam saydı çok güzel. Şöyle şunu. Oo, 3 yelek bulduk. Çok iyi oldu. 3 yelek bulduk. Oo, lütfü bunun da güzel. Bunu da şu 2x de biz atalım şöyle. Tamam. Çok iyiyiz arkadaşlar. Şu kiti de basalım. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar ses geliyor diye ben kesiyorum. Oo. Onda da Thompson var. Üf, o ne can bu? Onun canı yok. Vurduk arkadaşlar. Şöyle bomba falan alalım. Tamam. Yukarıda. Yani yakında değil. Şöyle ortaya doğru gitmek istiyorum da. Şöyle şuradan. Adam bu arada bu arkamda. Arka taraftaydı. Arkadaşlar ortaya atmışlar galiba. Biz yine de silahımızı alalım arkadaşlar. O ortaya açmışlar. Nerede pusmuşlar? Şurada diyeceğim yok. Acaba nerede nefessiz duruyorlar? Arkadaşlar ben çok korkuyorum da. Yani nerede pusabilirler diye. Yok. Hiçbir şey saklamamışlar arkadaşlar. Hiçbir şey yani. Yok hiçbir şey. Oo, Megatron. O zaman bunun zamanı bitti mi? Evet. Oo. Bu ne? Aldık bunu. Çok iyi oldu. Abi nasıl ya? Nasıl? Evet arkadaşlar, Megatron'u aldık. Yemin ederim arkadaşlar. Öyle ortada duruyordu, ben de alıverdim. Adamlar nerede? Şimdi onları arıyorum. Heh, buldum adamları. He tamam. Dur dur dur. Bu taraftan şöyle yapalım biz. Dur dur. Şöyle şuradan. Lan gitsene. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya zıplıyorum. Olmuyor neden? Arkadaşlar neden zıplamıyor?
Zıplamıyor. Hayla. Şöyle zıplayıp ben bir tane vurmak istiyorum da. Olmuyor böyle de. Şuradan şuraya zıplayıp. Tamam, araba geldi. Adam nerede? Adam burada. Adam biz alacağız. Biz alacağız. Şimdi biz almalıyız. Aa, tamam aldık, çok iyi oldu. Aa, bir tane vurduk. Abi nasıl olmuyor? Dur dur dur. Biz bunu yapmalıyız ya. Şöyle koş, zıpla. Şuradan zıplayalım. Olmuyor, olmuyor. Dur bir dakika. Üf, canımız çok gitti. Şuraya zıpla. Gel. Gel böyle. Aa, içeri girdi. İçeri girmeseydi çok iyi olacaktı da. Diğeri nereden çıkıyor? Tamam, onu da gördük. Sana buraya.
Critical damage, but I still function.
Dur dur, biz buradan çıkalım buradan. Nerede? Adam nerede? Ha. Adamlar şu anda benim bayıldığımı sanıyor galiba. Şöyle bir cam basacağım da. Geliyorlar, geliyorlar. Gel gel gel. Hadi PDK'mla. Şöyle bir çekelim. Çok iyi olacak arkadaşlar. Çok iyi olacak, ne oldu? Bunu da alacak var ya. Geliyor. Gel. Şurada. Tam şurada yani. Burada değil. Tam. Oo, bu çok iyi oldu. Bu çok iyi. Mermisi yok. Şimdi böyle şey. Biz ufaktan Şöyle yandıralım da. Arkadaşlar adam bizi öldürdü. Adamı ben görmedim yani. Arkadan vurdu. Telefon da bayağı kastı. Böyle çıkalım biz. Arkadaşlar baba girdik. Uy, o nasıl vuruş? O nasıl? Ah, ne oldu?
Şey görür.
Nötr bu. Niye? Ay bizi vurdu. Tamam. Saklan. Abi vurdu. Çok iyi vurdu. Azerbaycanlı kanala abone oldu. 100 abone olmadık, 100.000 abone diyor ya. İnşallah oluruz kardeş. Şöyle. Ana zıplıyordu. Ne diyor?
Abi vuramadık. Göz vurduk ama çok iyi oldu. Şöyle bir zıplayalım. Uf, onu yeseydi var ya. Onu da yeseydi çok iyi olacaktı. Hop. Gel. Bu gelecek mi? O gelecek de. Of, çok iyi vurduk. Hadi oradan. Çok iyi vurduk. Çok iyi vurduk. Şöyle zıpla. Lan bu ne yapıyor ya? Efendim.
Açtır Serkan.
Hep zıplayıp duruyor ya. Hop. Çok iyi aldık. Hep zıplıyor ya. Bu ne? Arkadaş. Üf yemedi. Gel hop. <gasps> Yemedi abi. Nereye gitti? Nereye gitti? Tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle. Hop. Hop. Ne yumruk. Oy! O ne vuruş? O ne biçim vuruş? Abi. O ne biçim vuruş?
O ne göz vuruşu? Abi biraz yapalım ya. Tamam aldık. Aldık. Şu taraftan gel. Üf, oyun bitti arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle seviliyorsunuz.